Beni benden sorma artık. Bir bak hele sende miyim? Aşkına susuzum, sevdanı aç. Bir dur hele sende miyim? Korkmuyorum ondan bundan. Bana hayır gelmez yokluğundan. Kayboldum, kayboldum seni aramaktan. Bir bak hele sende miyim? Rotamı kaybettim, pusulam sen ol. Arada bir dal anılara, hal hatırımı sor. Yıllanmış zamanlarda gel bizi bul. Ben beni kaybettim. Sende miyim? Ben bizi kaybettim. Sende miyim?